Sayın basın mensupları, bugün Türkiye Değişim Partisi olarak genel merkezimizde ülkemizin en önemli sorunlarından bir tanesi EYT ile alakalı komisyonumuzu oluşturduk. Komisyonumuzda Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Kader Yiğit, aynı zamanda Gölge ve Hazine Maliye Bakanımız Sayın Aziz Murat Hatipağaoğlu ve ben STK'lardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Akgün olarak bugün komisyonumuzu oluşturduk.
Bir EYT'li olarak söylüyorum, EYT'li olmak hakları gasp edilmiş, emekli haklarını alamayan vatandaşlarımız demektir. Buradan tüm demokratik kitle örgütlerine ve tüm siyasi partilere çağrı yapıyoruz. Gelin çözüm masamızda hep birlikte ve bir an önce EYT sorunu çözelim. Vatandaşlarımız gasp edildikleri haklarını geri alsınlar.